Çok kıymetli Bursalı hemşerilerim, dostlarım. Bursa Uludağ TV olarak bizler Bursa'nın ekranı olarak Bursa'ya yeni bir ses, yeni bir nefes, yeni bir soluk sloganıyla yola çıktık. Bursa'da tarih, kültür, sanat, spor, siyaset ve haber bültenleriyle öne çıkan, farkındalık yaratan ve Bursa'ya özgü çalışmalarımızla sizlerle daima birlikte olacağız. Özellikle tarihi kent Bursa'mız ve buram buram tarih kokan Bursa'mızın tüm tarihini gün ışığına çıkarmayı planlıyoruz yapacağımız programlarla. Daha sonra kültürel programlarla Bursa kültürünü, Bursa'ya Anadolu'nun ve çeşitli bölgelerden gelen yeni nesil ve eski nesil mozaik oluşan Bursa toplumunu gündeme taşıyarak ve her bölgenin güzelliğini ve özelliğini programlarımızda kültürel olarak da işleyeceğiz. Spor konusunda da Bursa'mızın markası, göz bebeğimiz Bursaspor'la birlikte yine amatör sporları sadece futbol değil, diğer branşların tamamını irdeleyen spor programlarımızda, zengin spor programlarımızda sizlerle birlikte olacağız. Haber programlarına gelince Bursa Uludağ TV olarak bizler günde 4 haber kuşağıyla Bursa'ya özgün haberlerimizi objektif, tarafsız, tüm gerçekleriyle sizlerle paylaşacağız. Sanat dalında Bursa'mızdaki tüm sanatı, sanatçıları ve sanata dair el sanatları, çeşitli sanatların tamamını sanat programlarımızda Bursa Uludağ TV ekranlarında görebileceksiniz. Siyaset konusunda da siyasi programlarımız tabii ki olacak ve tüm siyasi partilere eşit mesafede olacağız. Ekranlarımızı objektif, tarafsız bütün siyasilerimize açacağız. Bursa Uludağ TV yayın akışıyla farkındalık yaratan ve tüm Bursa'nın, tüm Bursalı hemşerilerimizin, dostlarımızın kendisini içinde bulacağı bir yayın akışıyla farkındalık yaratacak. Bu amaçla yola çıktık. Hedefimiz bu şekilde olacak. Sonuna kadar tarafsızlık ilkemizi sürdüreceğiz. Dolayısıyla tüm Bursalı hemşerilerimizi, dostlarımızı Bursa Uludağ TV ekranlarına davet ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz diyoruz. Sizleri saygı, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.